Japanese spaceflight participants and a Russian cosmonaut, now beginning their journey to the International Space
Japon milyarder Yusaku Maezawa asistanıyla çıktığı uzay gezisini tamamladı. on iki gün süren yolculuğun ardından Soyuz M S yirmi uzay aracıyla dünyaya döndü. Kazakistan'ın Jezkazgan kentinin güneydoğusunda araziye inen uzay aracının dönüşü canlı yayınlandı. Yolculuklarına sekiz Aralık'ta başlayan Japon milyarder ve asistanı, Uluslararası Uzay İstasyonu'nun iki bin dokuzdan bu yana ağırladığı ilk turistlerdi. Yusaku Maezawa uzay seyahati boyunca istasyonda bazı görevleri yerine getirdi. Ayrıca uzayda vücuttaki kan akışının hareketini inceleyen bilimsel bir çalışmaya katıldı. Uzay ekibi Rusya'nın başkenti Moskova'da rehabilitasyon programına alınacak.
Ve dün bugünü noktalayacağız birazdan, hemen hatırlatmamızı yapalım. T R T Haber'in internet sitesi mutlaka takip etmeniz, gelişmeleri izleyebileceğiniz gereken bir internet sayfası. Sayın seyirciler.